Epic Games, yılbaşı sürprizlerine devam ediyor. Her gün bir ücretsiz oyun dağıtıyor ve bugünün oyunu Dredge. Peki, Dredge nedir? Dredge, balık tutmayı bir hayatta kalma mücadelesine dönüştüren karanlık bir macera oyunu. Açık denizlere açılıp farklı türde balıklar avlıyor, gece olduğunda ise gizemli olaylarla yüzleşiyorsunuz. Gündüz huzurlu gibi görünen bu dünya, gece adeta bir kabusa dönüşüyor. Bu sürükleyici oyun, yalnızca yirmi beş Aralık saat on dokuz sıfır sıfıra kadar ücretsiz. Epic Games, yılbaşına kadar her gün bir oyunu ücretsiz sunacak. Toplamda on beş oyun var ve bu, yalnızca yedincisi. Sizce sırada hangi oyun var? Kütüphanenize hemen eklemeyi unutmayın ve Epic Games'i takipte kalın. Ücretsiz oyunları kaçırmak istemiyorsanız şimdi harekete geçin. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.